Ah! Ah dök. Ulvi dök. Anam. Hayatımda ilk defa birisine gelişine vuruyor. Anam.
İyi ki o yumruğu Somer'e vurmadın lan. O da bu lavgarın kucağında gelişine geliyordu.
Mürs ortağım artık milli oldun sayılır ya.
Ya insan dövmek yasalara aykırı ama çocuk kaçırmak da insanlığa aykırı. Yürü git lan!
Oğlum Pasifik. İşte bak bunlar da çocuk kaçırmaya neden olarak insanlığa aykırıldı. Bunlar yüzünden cücüğü kaçırdılar.
De! Çocuk kaçırıldı mı? Allah'ım ne oluyor bugün çocuk kaçırma festivalim var.
Mürs bak oğlum sakın bu olanları evdekilere anlatma tamam mı? Biz oğlumu kurtaracağız. Eğer Cevahir ile Cücü nerede diye sorarlarsa salağa yat. E senin için zor değil zaten.
Yürü git lan.
Of neyse tamam. Kutlusi Baba'ya bir şey çaktırmam ben. Yalnız sen de bana mesajla haber uçur tamam mı? Allah'ım hadi öpüyorum sizi. Kurtarın cücüğü.
Abicim bence buna işkence yapalım. Kızın yerini söylesin.
Durun durun. Kızın yerini söyleyeceğim.
Olsun abicim biz yine de yapalım. Belki yalan söylersin.
Konuş kız nerede? Eğer konuşmazsan kulaktan girer beynini gıdıklarım. Aklına hiç gülünç şey gelmez.
Konuş lan! Kızı nereye istiflediniz?
Kaldırımcıların Meşin Baba diye birisi var. Ona verdik kızı. Katip abi sattık. Çünkü işin ucunda sıcak para vardı.
Kaldırımcıların machine mi? Oh my machine. Bu machine çok bir haşin. Kızı kurtarmak için çok sıkı bir plana ihtiyacımız var oğlum.
İyi bir plan yapmak için de gerek benim sesime gerekse fiziğime ihtiyacımız var. İkisi de tamam. Kızı alacağız, vereceğiz, oğlumu kurtaracağız. Çok çılgın bir planım var.
Ortağım biz şimdi mafya mıyız ya? <laughs> Ne çabuk örgütlendik hacı. Demek ki kanımızda var. Kobrayı kest. <laughs>
La bana bak ezik. Oraya gittiğimiz zaman bu midilliyi arka planda tut oğlum. Vallahi billahi bu bizi bağrımızın orta yerinden falan vurduruverir.
Beyler, planımı iyi dinleyin şimdi. Biz güya varisin adamlarıymışız, tamam mı? Ve parayı verip kızını teslim alacağız. Ve açıklıyorum. Liderimiz Kareli Bilal.
Ortağım, eğer polis yakalarsa ötmek yok. Öteni içeride haşursuz bırakalım. Bu mafya tözümüz olsun.
Beyler, ben içeride meşini mengeneyi alana kadar ideal davranın, tamam mı? Bana bak yetersiz. İçeride en ufacık bir pot kırarsan sana yarılırım, çiçek açarım sana, senden bir başkası yaparım.
Bu meşin denen erkek çok aşırı. O yüzden ben çok gerginim. Beni daha fazla yemeyin lan! Yoksa vallahi billahi...
Rahat ol biraz, sakin! Beyler, ben meşine sokulana kadar programdan sapmayın. Şimdi yola çıkıyoruz. Gazamız mübarek.
Mübarek.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz Varis Bey'in adamlarıyız. Ee, ödeme için gelmiştik.
Bir dakika. Varis Bey'in adamları ödemek için geldi. Tamam. Buyurun. Açabilirsin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Efendim, ben Varis Bey'in muhasebecisiyim.
Ben de Meşin. Varis Bey niye teşrif etmedi?
Öyle herkesin ayağına gitmiyor biliyor musun? Kırmızı meşin.
Ee, efendim, e, kusura bakmayın. Ee, arkadaşımız yabancı da. E, Türkçeyi daha yeni öğreniyor. Bu yüzden yanlış pratikler içinde. Efendim, Varis Bey kızı için ne kadar para istiyorsanız ödemeye hazır. Eğer şimdi bize bir hesap numarası verirseniz, biz de paranızı sizin hesabınıza yatıracağız dizüstü bilgisayarımızdan.
Vay, çabuk yola geldi. Oysa önce restleşmeler, araya adam sokmalar, para pazarlığı falan olacaktı. Alın. Bu hesabım. Beş milyon geçsin.
Efendim kusura bakmayın. Zeynep Hanım zırt pırt kaçırıldığı için artık bu <laughs> fidye olayını motora bağladık.
Maşallah, bankamatik gibi desene.
Efendim, şifreyi onaylamanızı rica edebilir miyim?
Sizin de onayınızı almam gerekiyor. Şşt! Davranmayın, kıvranmayın. İndirin silahları, söyleyin indirsinler silahları.
İndirin çocuklar, indirin.
Şimdi beni iyi dinleyin. Eğer Zeynep Hanım'ı adamlarımla beraber ön kapıya çıkartmazsanız bu meşeni patlatırım. Söyle getirsinler kızı.
Getirin çocuklar, getirin. Kimsiniz lan siz? Yaptığınız bu hareketin kaç cana mal olacağını biliyor musunuz?
Eğer evladıma bir şey olursa yemin ediyorum sana yeraltı dünyasını dip bucak temizlerim ha. Aba üstüne aba, baba üstüne baba bırakmam. Şimdi yürü lan. Benimle aynı adım at.
Oğlum ne takip ediyorsunuz lan? Lan! Ayrılın!
Ya bırak kolumu! Bıraksana diyorum!
Asıl beni bırakınca başlayacak her şey.
Seni bırakacağımı kim söylüyor lan pimpon? Bana bakın lan. Eğer peşimize düşerseniz reisinizin uzuvlarını toplarsınız. Dağılın lan!
Dağılın.
Dağılın lan!
Go, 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 go! Çabuk, çabuk! Kaçırın lan, kaçırın!
Bir plan yapmamız şart.
Gelip beni kurtaracağınızı biliyordum. Babam mı tuttu sizi?
Yok. Baban Şevki'yi tuttu. O da seni getirmemiz için benim oğlumu kaçırdı. Şimdi seni ona verip oğlumu geri alacağız ve herkes babasına kavuşmuş olacak.
No, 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 ortağım. Ya Şevkü cücüğü vermezse? Hı? Ya bu kızı da babasına teslim etmezse? Ortağım, Şevkü çok çakal. Misal, bastonlu baston seni yan ama bıçak çıkıyor. Anladın? James Bond gibi adam. Şevkü'nün eli değerse bu kız da cücü çıkabilir.
Ya tamam abicim, hadi amacımızdan sapmayalım ya. Kızı verelim, çocuğu alalım, sevelim. Bu kız sevilmiyor, bu kız çok yetişkin.
Cevahir'i sevmiyorsun ve onun çocuğu için onunla beraber tehlikeye giriyorsun. Keşke beni de böyle sevmeseler.
Kendimi bu ezik için tehlikeye atmıyorum ki ben.
Zamanında küçükkene beni de kaçırmışlardı. O zamanlar da böyle aşırı güzel bir insandım. Sezercik'le Pascal Nouma arası bir tiptim yani. Tabii ki böyle bir mücevher niye kaçırılmasın? Ben de kaçırdılar.
Niye bıraktılar ki? Ha? Lanet olsun, niye geri bıraktılar ki?
Kudüs'ü Baba sayesinde. Kudüs'ü Baba babamı her ne kadar sevmese de kendisini benim için tehlikeye attı ve beni canlı ve yaşlı olarak ele geçirdi.
Neyse. Şu Şevki'yi katlayıp bir kenara koyalım. Ortalık çok dağınık. Oğlumu almaya gidiyoruz. Plan üç. Kes, kopyala, yapıştır.
Kızı buldunuz demek. Bravo. Sizin ekip bayağı sıkıymış.
Ee, gide gele öğrendik mafyalı hacı. <laughs> Kaptık mesleği.
Yalnız Şevki adam bir şartım var. Oğlumun ucunu görmeden kızı vermem ona göre ha.
Ya bir dakika ya. Ee, Şevki Bey, isterseniz arkadaşlara söyleyin. Namluya sürdükleri o kurşunları bir yutkunsunlar lütfen. Ya kız tamam. İsterseniz sayın.
Ah ulan lan! Belayık dedik, mafyayık dedik, anlamadınız mı?
Kes ulan! Gide gele kendini mafya olarak gören adam. Beni iyi dinle de iş öğren.
Tabii dinlerik hacı.
Evet, Varis Bey'in kızı Zeynep Hanım'ı getirdiniz. Sizin işiniz bitti. Ama benim işim bitmedi. Çünkü Varis Bey'in kızı Zeynep Hanım'ı meşine kaçırtan da bendim. Hem fidye alacaktım Varis Bey'den hem de kurtarma parası.
Nasıl yaparsın bunu sen? Babama söylemeyeceğimi mi sanıyorsun?
Aa, söylersen babanın yaşamını riske atmış olursun. Gül gibi geçinip gidiyoruz babanla. Şimdi ölmenin alemi var mı? Sizler Zeynep Hanım'ı kurtararak benim fidye alma ihtimalimi suya düşürdünüz.
Şevki abi, sen kız olsan en az bir milyon erkek senden mutlu ayrılır.
Sen!
Bana bak sen var ya, müsabaka sırasında sahaya çıplak giren spor sevmez gibisin. Ama unutma ki bu müsabaka sırıkla atlama müsabakasıdır. İnşallah senin üzerine sırıkla gelen elleri bomboş gitmez.
<laughs> Lütfen. Güldük bitti. Fazla uzatma. Kızı götürün küçük odaya. Bana bak, telefonları topla.
Sizinle asıl işim şu. Siz Varis Bey'in kızını kaçıracaksınız ve fidye isteyeceksiniz. Sonra o fidyeyi bana vereceksiniz. Eğer vermezseniz çocuğunuz ölür Cevahir Bey.
Abartma lan Şevkü. Ne abartıyorsun oğlum?
Kes ulan, abartmıyorum, rica da etmiyorum. Dayatıyorum. Götürün bunları çocuğun yanına.
Sen var ya Şevki, sen var ya ölü doğmuşsun oğlum. Seni kimse gömmeye kıyamamış ama ben seni gömeceğim.
Seni var ya bir elime geçirirsem tankerlerde yaşatacağım seni. Şevki Bey! Ulan biz belayız lan biz. Belayız Şevki. Bittin oğlum.
Alo! Lan! Oğlum bir... Allah Allah!
Allah'ım ya!
Alo! Oğlum baksanıza be! Alo!
Baba.
Oğlum! Cücü! Oğlum! Yavrum! Nasıl lan, iyi misin?
İyiyim baba.
Babanla. Eğer Şevki'nin dediğini yapmazsak cücüğü öldürürüm dedi. Hayır, dediğini yaparsak o zaman da biz hapishanelerde çürüm çürüm sürünürüz. Yapacak tek bir şey var. O da cücüğü buradan çıkartmak.
Hacı beynim zonkluyor ya. Aha. Cevap ortağım. Hacı aklımda çok orijinal bir fikriyat var ama hani gene biraz malcı olabilir ya. Şimdi cücü çişim geldi diye yaygara koparsın hacı, tamam mı? Sen de elinden tut, tuvalete götür. Tuvaletin penceresini aşağı at. En azından polise gitsin ya. Nasıl fikriyat ama? He? Çok malca değil mi? Hacı ben malım ya. Şimdi sen yani çocuğu tuvaletin penceresine atayım derken ya tuvalete düşürürsen atarsan tuvalete. Hacı beni sebze haline götürün satın ya, yemin ediyorum ya.
Aferin lan. Lan aferin lan, aferin senin aklına sağlık seni küçük maçların büyük topçusu seni. Aferin, helal olsun sana. Şimdi bak çocuğa. Oğlum dışarı çıkar çıkmaz polisi bul. Tamam mı? Şimdi hadi bakalım böyle çişin gelmiş gibi bir kıvran, ağla bakayım.
Çişim var.
Hayır hayır, daha çok, daha yüksek.
Çişim var. Kimse yok mu?
Daha yüksek.
Çişim Geldi.
Devam et, devam et.
Kimse yok mu? Çişim var. Kimse yok mu?
Oğlum! Oğlum açın, açın, açın lan! O, oğlumun hacetini gider tablosuna yazması lazım.
Ya bu ufaklık çok sıkıştı be amcası. He? Ama büyüye sıkıştı. Nakit akışkanlığı verimliliği arttırır. He?
İyi, gel yap.
Babam olmadan korkarım, yapamam.
Baban olmaz.
Ben geleyim.
Sen gel. Götür çocuğu tuvalete.
Cevahir, aslında benim çişim geldi ya.
Hadi çıkın lan! Kaçmışlar lan bunlar.
Oğlum nerede lan bunlar? Ha? Bir şey mi oldu acaba?
Ya hacı Müfik onlara sesini çıkaramaz ya.
Eyvallah.
Varis Bey yurt dışında, ben de burada. Senden haber bekliyoruz.
Haberler çok sıcak. Zeynep Hanım'ı kaçıranlarla kontak kurdum. Daha yeni yapılanmışlar. Nereli oldukları bilinmiyor. Ama düzgün ve güzel bir yerden başlamak istiyorlar. O yüzden de fidyeyi üç milyon dolar olarak belirlemişler.
Parayı vereceğiz. Zeynep Hanım'ı alacağız. Sonra parayı almak için peşlerine polis takacağız.
Ee, şöyle yapsak, o zaman bakın, siz parayı verin, yem olarak biz o parayı kullanalım. Daha sonra da poliste ortak bir operasyon düzenleriz. Bakın ne güzel, hem parayı kurtarırız hem de Zeynep Hanım'ı. Ne dersiniz?
Tamam. Bu daha makul. Ben parayı hazırlayayım.
Nerede lan çocuk?
Ortağım burada en küçük benim, yardımcı olayım.
Bir dakika. Yoksa Lala mı kaçırdı lan? Babasıyla tuvalete gitmesini istemeyen sizdiniz lan tomurcuklar. Nerede lan oğlum? Nerede? He? Babasıyla şimdi tuvalete gitmek isteyen var mı acaba aranızda?
Bugünün sonunda içeri girmiş olacaksınız. Ama girmeden birkaç gün hastanede yatmanızı sağlayayım ben sizin. Size bir güzellik yapayım. Falakayı kuralım. Görsünler bakalım ebelerinin penaltı noktasını.
Ah falaka mı? Ya yapmayın ya. Birader dayak neyse de benim ayaklarım pedikürlü.
Kes lan!
Cücü, Cücü kurtuldu.
Tamam cücü kurtuldu da kardeşim yani biz de burada an be an cezaevine daha da çok yaklaşıyoruz.
Doğru diyorsun, her şeyi üstümüze yıkacaklar değil mi? Oğlum bari şu Müfik zamanında eve varsa da Cücü de babamın fitilini ateşlese. Lan, lan yetersiz, senin niye canın acımıyor? Lan ters mi oturdun, ne yaptın?
Biz İncesu'da ateşte yürüdük toprağın. Kamyon çarpsa tamanıma hiçbir şey olmaz.
Nerede lan çocuk?
Ya, ya bakın biz e, zaman zaman sizinle taban tabana zıt olduğumuz durumlar oldu ama... Aa! Yani artık ya iftira mı atıyorsunuz? Yoksa yüreğinize su mu serpiyorsunuz? Aa! Ne yapıyorsanız aa, yapın be! Aa!
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz burada?
Şevki Bey, çocukla sessiz yalan oldu.
Ha.
Bunlar da nereye gittiklerini söylemiyorlar.
Nereye gitti lan çocuklar? Ha?
Sessizle çocuk tuvalete gitti Şevki Bey.
Al şunu, al. Hemen toparlanın. Yarım saate kadar polis basar burayı. Varis Bey'in adamları paraya getirecekler. Onları gasp eder, paralarını alırız. Varis Bey'le aramız bozulacak ama artık olsun o kadar değil mi? <laughs> Polis gelmeden de enkazı bu hıyarlara yıkarız. <laughs> Şşt! Varis Bey'in adamları geldi. Sakin olun. Hemen enselerine vuruyorsunuz, ekmeklerini alıyorsunuz. Hadi göreyim sizi.
Teslim olun, atın silahları.
Teslim. Ha. Ne oluyor be?
Kutsal Kuti ekipler amiri olmuş.
Sayenizde İçişleri Bakanı da olacağım.
Ah, memur bey, yanlış kişileri tutukluyorsunuz. E, bizi Varis Bey tuttu. E, Varis Bey'in kızı kaçırılmış. E, onu kaçıranlar da bu yerde yatan üç balık. Yunus balığı. İsterseniz avukatımı bekleyelim mi? Müsaadenizle.
Yalan söylüyor ya. Varis Bey'in kızını kaçıran da, mahsuktan bırakan da ahında bu Şevki denen şeffaf. İnanmıyorsanız kıza sorun. Nerede o kız? Ha, ha. Yok, Zeynep konuşsana.
Sizi kim kaçırdı hanımefendi?
Bu Şevki. Beni kaçırıp hem fidye alacaktı hem de ödül. Beni kurtaran çocuklara da suçu yıkacaktı. Şu bıyıklının da çocuğunu kaçırdı.
Ben değil ya. Allah Allah. Benim çocuğum daha kaçırılacak kadar doğmadı. Bu bıyıklı.
Be, be, benim çocuğumu kaçırdı ve bana tabanımdan işkence yaptı.
Aa.
Götürün Şevki Bey'i.
Ben mi? İşi avukatımı bekleseydik. Ama
Siz de bir ara karakola gelip yazılı ifade verin. Çözün şu arkadaşları.
Sağ olun memur bey. Arkadaşlar zahmet etmesin, ben hallederim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Baba, inan bana bu sefer benim bu hengamede hiçbir suçum yok.
Eczacı Zeynep'i takip ettiğiniz için bu hallere düşmediniz mi? Allah'tan Müfit geldi de her şeyi bir bir anlattı. Ee, Müfit işte. Altı ayda bir şakırt ama takırt takırt. <laughs> Müfit, arkanı dön oğlum.